Selam, herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün size balkondan açılış yapıyorum. Çünkü hava inanılmaz güzel. Adeta İzmir'e yaz geldi. Bugün biraz alışverişe gittim. Birkaç bir şey aldım. Onları size paylaşmak istiyorum. Onları göstermek istiyorum. Forbes'e gittim. Çarşıya gittim. Anneme çamaşır makinesi bakacaktık. Ona baktık. Ve benden sonra almışlar. Eve geldikten sonra telefonda konuştuk. Almış. Arçelik'in çamaşır makinesini almış. Ben de birkaç bir şey aldım. Birkaç eksiğim vardı evde. Şimdi size onları göstereceğim arkadaşlar. Şöyle ilk önce maydanoza bir tane ballı kraker aldım. Birazdan bunun kafesine asacağım. Çünkü geldiğimden beri 2-3 saat geçti ve şu an ürünlerimi, aldığım şeyleri balkona bırakmıştım hava alsınlar diye. 2-3 saat geçti. Şimdi size gösterdikten sonra zaten yıkanacakları yıkayacağım. Yıkanmayacak olanları da sileceğim güzelce. O zaman hemen aldıklarımıza geçiyorum. Şöyle Samet'e bir tane parfüm aldım arkadaşlar. Parfüm bitmişti. Ve bu hafta içi bizim, yani 23 Nisan'da bizim evlilik yıl dönümümüz. 3. yılımıza giriyoruz. O yüzden şöyle parfüm aldım. O da bana hediye olarak ne istiyorsun diye sordu. Bu arada sinek geldi. O da bana ne istiyorsun diye sordu. Ben de Trendyol'dan birkaç alışveriş yaptım. Onlar da geldiği zaman sizlere göstereceğim. Şöyle Samet'e parfüm aldım. Dediğim gibi. Şöyle şu ikili borcam seti aldım arkadaşlar. Bunu 35 TL'ye aldım. Gerçekten çok uygundu. Daha önce Carrefour'da baktığımda 60 TL'ydi. Forbes'te de 50 TL'ydi. Ben Avantajlar diye bir züccaciye var. Oradan aldım. Bu çok gerekiyordu bana. Şu küçükten benim vardı ama şu büyükten yoktu. O yüzden ıslak kek falan yaptığımda böyle yapacak kabım yoktu. Yani bu tam oluyor. Bu ölçüsü tam oluyor. Zaten biliyorsunuzdur şu büyük olanı. Bunu aldım. Yine şöyle dolabım için şöyle organizer aldım arkadaşlar. Bundan çok istiyordum. Bunu da yine Forbes'ten aldım. 13 liraya aldım bunu. Şöyle bir tane şeker pembesi tadında makyaj, ne deniyor bunlara? Makyaj pufu aldım şöyle. BB kremini yaydırmak için. Normalde ben fırça kullanıyordum ama fırça böyle iz bırakmaya başladı gibi geldi bana. O yüzden öyle bir puf aldım. Şöyle üçlü mutfak havluları aldım arkadaşlar. Renkleri de şöyle öndeki şöyle krem rengi, beyaz ve pembe. En güzel renkler bunlardı. Bunları da üstünü 10 liraya aldım.
Ve son olarak da şöyle kelepçeli bir kek kalıbı aldım. Dedim ya size 23 Nisan bizim evlilik yıl dönümümüz diye. Bu sene pastamızı kendim yapmak istiyorum. Çilekli bir pasta yapacağım inşallah 23 Nisan'da. Şöyle ilk kez kullanacağım kelepçeli. Bunu da 25 TL'ye aldım arkadaşlar. Evet, alışverişim bu kadar. Evet, çiçeklerimizi de suladığımıza göre ben şimdi hazırlanacağım arkadaşlar ve BİM'e gideceğim. Çünkü yarın söylemiş olduğum üzere bizim evlilik yıl dönümümüz. O yüzden bugünden pasta malzemelerimi almak istiyorum. Şimdi BİM'e gidip pasta tabanı alacağım. Çünkü genelde BİM'in pasta tabanı çok güzel oluyor. Ve çilek ve muz almayı düşünüyorum. Biraz eksiklerim var yine pasta malzemeleri için. Şimdi hazırlanıp hemen BİM'e çıkacağım. Ve ben BİM'e geldim şimdi arkadaşlar. Diğer yol üstündeki BİM'e gitmedim. Çünkü orası daha kalabalık oluyor. Bu taraftaki BİM biraz daha az olur diye bu tarafa geldim. Allah'tan yakın yani burası da. Bir de bugün bu çiçeklerden gelecekti. Yani bakalım geldiyse onlara da bakacağım.
Ben BİM'den çıktım arkadaşlar. Oradan da A101'e girdim. BİM'den pasta tabanımı aldım. Çikolata sosu aldım. Normalde sütlü yapılanlardan alacaktım. Böyle bir şişede gördüm, böyle sıkılanlardan, hazır çikolata soslarından aldım. Hem normalde hani meyvelerin üstüne sıkarak da arada bir yeriz diye öyle pratik olsun dedim yani, bu sefer uğraşmalı <laughs> olmasın. Pasta süsü baktım. Hiçbir yerde güzel pasta süsleri bulamadım. Şimdi eve gidiyorum işte. Çilek alacağım. Karşımızdaki manavdan almak istiyorum. Çünkü çok taze geliyor oraya gerçekten. Şimdi oradaki abiye soracağım. Eğer yarın açıksa ve taze gelecekse yarın alacağım çilekleri. Bir tane de muz alacağım. Böyle yani. <laughs> Hazırlıklar başladı bizde. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Saçlarımın haline kusuruna bakmayın. Şu an Aşk-ı Memnu'yu izliyorum. Kahvaltımı yaptım. Birazdan pasta hazırlıklarıma başlayacağım ve mercimek köftesi yapacağım. Bugün ilk kez mercimek köftesi yapacağım arkadaşlar. Daha sonra da kendim hazırlanacağım. Ama ilk önce Aşk-ı Memnu'yu izlerken bir Türk kahvesi çok güzel gider diye düşünüyorum. O zaman görüşürüz. Evet, umarım parlamıyorumdur arkadaşlar. Şimdi pastamı yapmaya başlayacağım. Çileklerimi güzelce yıkadım. Sirkeli suyla. Ben çünkü dayanamıyorum biliyorsunuz. Nasıl dezenfekte edeceğimi bilemiyorum yani sebzeleri. O yüzden çileklerimi sirkeli suya koydum. Onları bir güzel bol suyla yıkadım ve şu an hazır hale geldiler. Şimdi şöyle pasta tabanımı da aldım. Yani pasta kekimi aldım. Kelepçeli kalıbımı da tertemiz yıkadım dün akşam arkadaşlar. Şimdi ilk önce pasta kalıbımı bunun içine yerleştireceğim. Hafif sütle ıslatacağım. Çilekli ve muzlu bir pasta yapacağım arkadaşlar. Bu tarif
Öğretmen olan kuzenimin eşi yapmıştı bize gittiğimizde, bebek görmeye gittiğimizde. Çok hoşuma gitmişti gerçekten. Esin'cim buradan seni de kocaman öpüyorum. Evet, biraz ıslattım arkadaşlar. Şimdi çileklerimi şu şekilde dizeceğim içerisine.
Şimdi tencereme 125 gram kadar bir margarin aldım arkadaşlar. Bunu eriteceğim. Margarinim eridi arkadaşlar. Hemen bir su bardağı unumu ekliyorum. Ve kokusu çıkana kadar çırpacağım. Şimdi hemen 1 litre süt ekliyorum.
Şimdi hemen 1,5 su bardağı toz şekerimi ekleyeceğim. Ve üzeri göz göz olana kadar pişirmeye devam edeceğim. En sonunda bir paket vanilya ekleyeceğim. Evet, tam muhallebim olmak üzereydi arkadaşlar. Zilim çaldı, kargo geldi. Samet'e sürpriz olarak bir tıraş makinesi almıştım. O geldi. Bu arada ellerimi sildim. Direkt balkona koydum kargoyu havalanması için. Goldmaster'ın saç tıraş makinesini aldım Samet'e. O sürpriz olacak. Kaç gündür onu bekliyordum. Ve o şimdi geldi. Pastayı da yapıyorum. Pasta da sürpriz olacak. Dün çilekleri nasıl saklayacağım bilemedim dolapta, biliyor musunuz? Muhallebinin kıvamı bence gayet iyi oldu. Artık kapatabilirim diye düşünüyorum. Ve daha sonra kelepçeli kek kalıbımı çıkarıp dolaba koymuştum onları. Birinci tabanına dökeceğim. Şimdi muhallebimi biraz dinlendirirken arkadaşlar ben de hemen bir paket krem şantimi çırpacağım. Bir çay bardağı sütle. Çünkü üst katmanını krem şantili yapacağım. Şantim de hazır. Şimdi sıra geldi ara katmanımıza muhallebimizi dökmeye arkadaşlar. O kadar soğuttum. Hala daha ılık gibi. Arasına da koyacağım. Bol meyveli olmasını istiyorum. Evet, zor da olsa herhalde başardım. Krem şantisini de böyle bu şekilde koydum. Şimdi hemen hızlıca üzerini süsleyeceğim. Hiç de beceremem. Hiç anlamam bu pasta işlerinden arkadaşlar ya.
Fazla bu şekli verebildim. Buna da çok şükür. Şimdi hemen dolaba kaldırıyorum pastamı. Evet, şimdi bunu da Kıvanç'a götüreceğim arkadaşlar. Çilekli muhallebi. Bugün hem 23 Nisan, Kıvanç Hülya'nın oğlu biliyorsunuz. Tanıyanlar bilirler. Daha önceki videolarımda varlar. Hem bugün 23 Nisan hem de onu mutlu etmek istedim. Şöyle muhallebiden götüreceğim. Akşam da pasta götüreceğim Kıvanç'a. O zaman ben şimdi hemen bunu indirip geleyim ve mercimek köftemizi yapmaya başlayalım. Saat çünkü 2 oldu. Ben şimdi mercimek köftemi yapmaya başladım. Bir su bardağı şöyle sarı mercimeklerimi koydum. Bir tane patates, bir tane havuç rendeledim ve şimdi bunları bir güzel haşlayacağım. Evet, şimdi mercimeklerim kaynadı. İçine 1,5 su bardağı kadar bulgur ekleyeceğim. Bakalım bu yeterli gelecek mi? Karıştıralım. Sanırım daha bulgur isteyecek gibi. Birazcık daha atayım. İnşallah kıvamını tutturabilirim. Bunda çünkü önemli olan kıvam. Bulgurlarımı, mercimeklerimi bu şekilde kapağını kapattım. Onları dinlenmeye bırakırken bir yandan da ben de böyle sirkeli suyla yeşilliklerimi ve marullarımı hazırladım arkadaşlar. Bunlar burada beklerken biraz aksınlar, yani toprakları aksın. Ben de hemen 2 dakikada bir evimi süpürüp geleceğim buraya. Daha sonra yeşilliklerimi doğrayacağım. O birazcık soğuduktan sonra da onu ılıtacağım, şey yapacağım yani yoğuracağım, şekil vereceğim. Daha sonra işim bitiyor. Akşam yemeği için de böyle biraz tavuğum vardı. Tavuk çıkardım. Bu akşam makarna ve tavuk kızartması yapayım diyorum. O yüzden böyle pratik bir yemek yapayım dedim. Zaten kocaman bir pastamız var, gördünüz zaten. Şimdi o zaman ben hemen evimi hızlıca süpüreyim. Evde bayağı bir gündür süpürülmedi. Bayağı bir toz toprak oldu yani. Camlar sürekli açık olduğu için. O zaman ben hemen süpürge yapmaya gidiyorum hızlı hızlı. Şimdi ben mutfağı bayağı bir dağıttım arkadaşlar. Şöyle yeşilliklerimi doğradım. İçine salçamı koydum, yağımı koydum. Bir adet şöyle limon suyu sıktım. Artık soğudu. Şekil vermeye başlayacağım. Limon suyumu koyayım. Tuzumu ekleyeceğim. Baharatlarımdan da ekliyorum. Siz uzak kaldınız ama telefonum şarjda olduğu için çok yakına alamıyorum. Karabiber.
Kırmızı toz biberimden ekliyorum. Ve biraz da sumak. Ve bulgurumu da ekliyorum. Sizi şöyle yakına alayım, çıkarayım şarjdan. Evet, sanıyorum bu şekilde daha iyi. Şu tepsinin içine de köftelerimi dizeceğim. Evet, kıvamı almış. Yoğurma kabıma alayım hepsini yavaş yavaş. Ve şekil vermeye başlayalım. Şimdi ellerimi tekrar güzelce yıkayıp güzelce şu tepsimin altına marullarımı dizip köftelerimi şekil vermeye başlıyorum ve bu işim de bitmiş oluyor. Salçamı biraz fazla koymuşum. Bayağı bir turuncu oldu arkadaşlar ama çok güzel olmuş ya. Tadı o kadar güzel ki. Yalnız biz tuzu çok seviyoruz. Biraz daha tuz ekleyeceğim. Biraz da ekşi de ekleyebilirim. Birazdan şekil vermekte görüşürüz. O kadar çok büyük bir hamur oldu ki. <laughs> İki kişi bunu nasıl yiyeceğiz bilmiyorum ama Samet çok seviyor. Zaten sokağa çıkma yasağı var arkadaşlar şu an ama eşim işe gidiyor. Yarın işe götürür diyecektim ama yarın da Ramazan başlıyor. Oruç tutacağız inşallah. Allah nasip ederse. Yani kalmaz herhalde, yenir diye düşünüyorum. Şimdi şöyle dibe marullarımı koydum. Güzelce köftelerimizi hazırlayalım. Ve benim yıl dönümü hazırlıklarım tamam arkadaşlar. Böyle masamı hazırladım. Tabii pastamı birazdan ya dolaba koyacağım. Size sadece göstermek istedim. Bu şekilde hazırladım. Mercimek köftelerim böyle. Pastam da böyle bu şekilde oldu. Artık ben de şimdi kendim hazırlanmaya gidiyorum. Umarım severek izleyebileceğiniz bir video olmuştur. Lütfen videomu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.